Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 4. sınıflarım. Evet, bugün İngilizce 4. üniteyi Free Time ünitemizi birlikte yapacağız sevgili öğrencilerim. Evet, metnimizin hemen birinci etkinliğinde I like singing and dancing diye başlayan, şarkı söyleme ve dans etmeyi seviyorum diye başlıyor. Burada dinleme metinleri verilmiş. Dinleme metinlerinde şu aşağıda yazanların okunuşu, sizlere de bunları takip etmeniz, tekrarlamanız isteniyor. I like drawing and coloring. İşte çizim yapmayı ve boyamayı seviyorum. Aşağıya yazmam ama buraya yazmadım ilk başlangıç olduğu için. I like singing and dancing. E, işte şarkı söylemeyi ve dans etmeyi seviyorum. I like flying a kite derken uçurtma uçurmayı seviyorum. I like reading comics. E, işte komik kitapları, çizgi romanları seviyorum. I like watching cartoons derken yine çizgi filmleri sevgili öğrencilerim seviyor, izlemeyi seviyorum. I like learning English. İngilizce öğrenmeyi seviyorum, hoşlanıyorum gibi cevaplayacaksınız. Burada da yine aynı şekilde okumamız ve tekrar etmemiz isteniyor. Work with your partner, point and ask and answer derken burada partnerimize yani arkadaşımıza birlikte çalışmamızı istiyor ve sorular sorup cevaplamamızı istiyor. Yine bunların okunuşu var. Do you like drawing and coloring? İşte çizim yapmayı ve boyamayı sever misin? Yes, I do. Evet, evet severim. Do you like singing and dancing? Şarkı söylemeyi, dans etmeyi sever misin? No, I don't. Hayır, sevmem şeklinde. Do you like dancing? Yes, I do. No, I don't. Don't şeklinde bakın burada da bir bilgilenme metni verilmiş. Buna göre sevgili öğrencilerim aynı şekilde do you like dancing diyecek. Yes I do veya do you like dancing diyecek. No, I don't şeklinde iki türlü cevap vermeye kendimizi hazırlayalım. Aşağıda sevgili öğrencilerim bir dinleme metni var. Bakın yukarıda verdim. Dinleyeceğiniz metin şu şekilde. Hello, my name is Sasha. I am from Russia. I like playing a kite. I like singing and dancing. I don't like reading comics diye söyleyecek. Buna göre baktığımızda bakın burada reading comics'i ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Sevmiyor. Singing, dancing seviyor. Flying a kite, uçurtma uçurmayı seviyor. Buradan bunu anlıyoruz sevgili öğrencilerim. İkinci bakın şimdi ikinci kısmı okuyacağız. Yani dinleyeceksiniz sizler. Hello, my name is Misha. I am from Pakistan. I like learning English. I like riding a bike. Bisiklet sürmeyi seviyormuş. İngilizce öğrenmekten hoşlanıyormuş. I don't like watching cartoon. Karton izlemekten hoşlanmıyor. Bakın karton izlemeyi çarpı atacaksınız. Diğerlerine tik atacaksınız. Son olarak da hello, my name is Anton. I am from Germany. I like swimming. I like drawing and coloring. I don't like doing puzzles diyor. Burada da puzzle'ı sevmiyor sevgili öğrencilerim. Gördüğünüz gibi çarpı, diğerlerine de tik atacaksınız.
Yine aşağıda 3 sınıf arkadaşımızla doğruysa işaret koy, yanlışsa çarpı koy diye etkinlik yapmamızı istemiş. Buraya baktığımızda işte do you like reading comics Zeynep? İşte Zeynep komiklerden hoşlanıyor musun diye soruyor. O da yes I do veya no I don't şeklinde. Do you like singing and dancing? Dans etmeyi, şarkı söylemeyi sever misin? Yine yes I do veya no I don't şeklinde üçlü bir çalışma yapacaksınız. Sizler şu soru kalıbına do you like reading comics veya do you like işte az önce söylediğimiz gibi flying a kite, uçurtma uçurma veya doing puzzle şeklinde. Yani şuraya şu kalıba alışacaksın. Do you like kalıbına ve yes I do, no I don't kalıbıyla cevap vermeye alışacaksınız sevgili öğrencilerim. Evet, burada da sevgili öğrencilerim, 3 arkadaş olduğunuz için arkadaşınıza diyeceksiniz. Mesela burası Ali. Reading comics mesela komik kitapları seviyorsa tik koyacaksınız. Şarkı söylemek, dans etmeyi sevmiyorsa çarpı koyacaksınız. Uçurtma uçurmayı aynı şekilde bakın do you like flying a kite diye soracaksınız. Arkadaş no I don't dediyse çarpı, yes I do dediyse tik atacaksınız. Mesela burası Zeynep olsun. Aynı şekilde şu kalıp do you like watching cartoons diyeceksiniz. Yes I do derse tik, no I don't derse çarpı atacaksınız. Do you like reading a bike diyeceksiniz. Bisiklet sürmeyi sever misin? O da hayır, no I don't derse çarpı atacaksınız. Learning English aynı kalıpla soracaksınız. Tik veya çarpı. Buraya da diyelim ki Mehmet olsun. Aynı soru do you like swimming? Yüzmeyi sever misin? Diyelim ki hayır dedi. No I don't dedi. Çarpı atacaksınız. Drawing and coloring aynı soruyu soracaksınız. Çizim yapmayı, boyamayı tik. Mesela doing puzzles. Do you like doing puzzles? Puzzle oynamayı sever misin? Hayır. No I don't derse çarpı. Yes I do derse tik atarsınız. Burası şu soru ve kalıba göre etkinlik yapacaksınız. Do you like playing chess? Satranç oynamayı sever misin demiş. İşte dinle tekrar et aşağıdakileri diye söylüyor. Şimdi burada dinleyeceğiniz metin şunların okunuşları sevgili. Bakın yan taraflarına Türkçelerini verdim. I like playing table tennis but I don't like playing with marbles derken masa tenisi oynamayı severim ama misketlerle oynamayı sevmem. I like playing chess. Damayı, satranç oynamayı pardon severim. But I don't like playing football. Fakat futbol oynamayı sevmem. Burada örneklerini görüyorsunuz. Yine I like playing with marbles but I don't like playing table tennis. Misketlerle oynamayı severim ama masa tenisini sevmem verdim. I like playing football but I don't like playing chess derken de futbol oynamayı severim ama satranç oynamayı sevmem şeklinde yazarsınız. Yine tekrar edeceğiz aynı şeyleri dinleyeceğiz sevgili öğrencilerim. Buradaki kalıplarla da ne yapmış? Bizden yapmamızı istemiş sevgili öğrencilerim. Evet, şurada bakın şu kalıplara örnek şu aşağıda verdim. Bakın şurası İngilizcesi, şurası Türkçesi. Do you like playing table tennis? Masa tenisi oynamayı sever misin? Mesela şuna başladım. İşte yes I like playing tennis demiş. Evet, masa tenisi oynamayı severim. Do you like playing with marbles? Misketlerle oynamayı sever misin? No I don't like playing with marbles. Hayır, misketlerle oynamayı sevmem. Yani her birinin yan tarafta do you like riding a bike? Bisiklet binmeyi sever misin? Yes I like riding a bike. Yan tarafta var. Evet, bisiklet Sürmeyi severim. Do you like flying a kite? Uçurtma uçurmayı sever misin? No, I don't. Flying a kite şeklinde. Hayır, sevmem şeklinde. Sevgili öğrencilerim, ne yaptım? Hazırlamış oldum. Evet. Burada İngilizcesi sevgili öğrencilerim. Burada da Türkçelerini verdim. Mesela şurada bakın, I like riding a bike. Bisiklet sürmekten hoşlanırım. But I don't like doing puzzles. Puzzle oynamaktan hoşlanmam. I like flying a kite. Uçurtma uçurmaktan hoşlanırım. But I don't like watching cartoons. Cartoon izlemekten hoşlanmam şeklinde örnekler vermiş. Yani yine metnimiz var. Bu metinlere gel John, Kyla, Tilly, Sandy, Nick ve Alex'in örneklerine göre doldurmamız isteniyor. I like flying a kite but I don't like marbles yani. Uçurtmayı seviyor, bisikleti sevmiyor Kyla. Bisiklet sürmeyi seviyor, puzzle yapmayı sevmiyor Nick. Satranç oynamayı seviyor, futbol oynamayı sevmiyor. Buna da Sandy diye yazacaksınız. Yine tenisi seviyor, komik sevmiyor. Tilly yazacaksınız. Bu şekilde dinleyeceksiniz. Yine boyama kitaplarını seviyor fakat çizgi filmleri sevmiyor. Alex yazacaksınız. İngilizce öğrenmeyi seviyor fakat şarkı söylemeyi sevmiyor. Buna da John yazacaksınız. Evet, bizden I like buraya boşluk işte bisiklet yazarsınız. Sevmediği şeyde mesela uçurtma uçurmak diyebilirsiniz. Sizler buraya mesela TV izlemeyi seviyor veya komik kitaplar okumayı sevmiyor diyebilirsiniz. Bunu kendinize göre ne yapacaksanız içerisinde onun resmini yazarsınız. Yani birinciye I like hoşlandığı şey, ikinciye de I don't like hoşlanmadığı şeyin resmini çizeceksiniz. Devam ediyorum. I like playing with dolls. Bebeklerle oynamayı severim demiş. Şimdi sevgili öğrencim, dinleyeceksiniz, tekrar edeceksiniz. Hello, I am İkrar and this is Ayşegül. She is my favorite doll. I like playing with dolls but I dislike playing football. Ne demiş? Merhaba, ben İkrar. Bu da Ayşegül. O benim en sevdiğim bebeğim. Bebeklerle oynamayı severim ama futbol oynamayı sevmem. I like playing table tennis but I dislike playing with marbles. Burada da bakın verdim. Masa tenisi oynamayı severim ama misketlerle oynamayı sevmem. I like riding a bike but I dislike watching cartoon derken bisiklet sürmeyi severim ama çizgi film izlemeyi sevmem şeklinde. I like drawing and coloring but I dislike playing chess. Çizim yapmayı ve boyama yapmayı severim. Satrancı sevmem. I like flying a kite but I dislike reading comic derken uçurmayı severim ama çizgi roman okumayı sevmem şeklinde. I don't like da I dislike ile aynı anlamdadır, eşittir diye bir uyarı vermiş. Yine I like ve dislike işaretlememizi istemiş. Dinleme metinlerine göre reading comics, evet sevgili öğrencilerim, burada çizgi roman okumayı bakın ne yapıyormuş? Dislike. Sevmiyormuş. Buraya kırmızı. Drawing a coloring yeşil. Like. Playing table tennis, masa tenisi I like şeklinde yeşil. Playing football kırmızı. Watching cartoon kırmızı. Flying a kite yeşil. Playing chess kırmızı. Riding a bike yeşil. Playing with dolls yeşil.
Playing with marbles, bu da kırmızı şeklinde boyarsınız. Çünkü dinleme metinleri buna göre. Burada da verilenlerle ilgili bizden etkinlik yapmamızı, sıralamamızı istiyor. Örnekler bakın. Buradaki örnekler sizin kitabınızda önünüze. Buna göre burada verdim. Partnerinizle I like playing with marbles. Misketlerle oynamayı severim. But I dislike playing with dolls. Oyuncak bebeklerle oynamayı sevmem şeklinde cümleler kurun diyor. Bakın buraya örnekler verdim. I like riding a bike but I dislike playing checkers veya chess, buraya satranç diyebilirsiniz. Bisiklet sürmeyi severim ama dama oynamayı sevmem. Bakın altına Türkçelerini yazdım. I like reading comic books but I dislike flying a kite. İşte çizgi roman okumayı severim ama uçurtma uçurmayı sevmem. I like playing tennis but I dislike. Bakın burada bir sürü örnek verdim. İkişerli ikişerli. Altlarını Türkçelerini verdim. Resimlerin hemen hemen hepsiyle ilgili İngilizcesini ve Türkçelerini altlarına yazdım. Okuyalım lütfen. Anlayalım. Kopya gibi olmasın. Draw and color. Yani çizin, boyayın. Then daha sonra show and say. Gösterin ve söyleyin diyor. I like riding a bike. Bisiklet sürmeyi severim but I dislike playing tennis. Burada bisiklet sürmeyi sevdiğimiz bakın mutlu bir yüz. Fakat masa tenisi oynamayı sevmeyen mutsuz bir yüz. Sizler bunu kendiniz çiziyorsunuz sevgili öğrenciler ve şu kalıbı söylüyorsunuz. Tamam. Burada da yine aynı konuşmalar devam edecek sevgili öğrencilerim. Dinleyeceğiz ve söyleyeceğiz. Do you like playing chess? Satranç oynamayı bakın altına yazdım. Sever misin? Can you say that again please? Şuraya bakın dikkat edin. Lütfen tekrar söyler misin? Anlamıyor. Do you like playing chess? Tekrar ediyor. Yes I do. Evet severim diyor. Bunları buraya verdim. Do you like doing puzzle? Puzzle yapmayı sever misin? Pardon me. Slowly please. Pardon affedersin. Tekrar yani yavaşça söyle diyor lütfen diyor. Do you like doing puzzles? Puzzle oynamayı sever misin? No I don't. Sevmem diyor. Onu da buraya verdim. Aynı şekilde tekrar edip yukarıdakini tekrarlıyoruz. Bakın burada yukarıdaki gibi. Yani önce bisiklet sürmeyi sever misin diye soruyor. Bu da anlamıyor. Tekrar et diyor. Can you say that again please? Tekrar eder misin lütfen? Bu da aynı soruyu tekrar soruyor. Do you like riding a bike? Bisiklet sürmeyi sever misin? Bu da bakın evet şeklinde cevaplıyor. Şimdi bizden aynı şekilde tenisi soracağız. Tekrar et diyecek. Tenisi soracağız. Hayır diyecek. Uçurtmayı soracağız. Tekrar et diyecek. Uçurtmayı soracağız. Evet diyecek. Şarkı söylemeyi soracak. Tekrar et diyeceğiz. Şarkı söylemeyi soracak ve evet diyeceğiz. Buna göre örnekler yapmamızı istiyor. Ben sizler için buraya hazırladım. Do you like playing tennis? Bakın tenis oynamayı sever misin? Can you say that again please? Tekrar söyle lütfen. Do you like playing tennis? No I don't. Bakın, hayır dediği için. Uçurtma. Do you like flying a kite? Can you say that again please? Veya bunu bakın pardon me de diyebilirsiniz. Hangisini istersen veya say that again please. Can you şunu söyleyebilirsiniz. Şu üçünü şu ikinci sıradakilere <coughs> söylersiniz. Tekrar soruyu bakın yes I do. Burada da tik şarkı söylemek evet olduğu için yes I do diye cevap verdim. Do you like singing? Pardon me. Do you like singing? Yes I do. Bunlar da bu şekilde 60. sayfa.
61. sayfada yine bakın. Play the game with your partner and ask and answer in turn. Partnerinle oyunu oyna, sırasıyla sor ve cevapla demiş. Bakın buradakilerle ilgili işte bisiklet, uçurtma, tenis, satranç, futbol, bol, puzzle, şarkı söylemek, marbles'larla diye örnekler yapabilirsiniz. Nasıl yapacakmışız? Do you like riding a bike? Bisiklet sürmeyi sever misin? Pardon me, bakın affedersin. Yine anlamıyor. Do you like riding a bike? Tekrarlıyor. Bisiklet sürmeyi sever misin? Evet, severim. Aynı kalıp. Do you like flying a kite? Uçurtma uçurmayı sever misin? Say that again please. Tekrar söyle lütfen. Do you like flying a kite? Uçurtma uçurmayı sever misin? Hayır, sevmem. Ben de bakın size bir sürü örnek yaptım. Tenisle ilgili. Do you like playing tennis? Say that again please. Do you like playing tennis? Yes, I do. Evet. Burada mesela puzzle ile ilgili sordum. Tekrar söyle diyor. Tekrar sordum. Hayır, sevmem dedim. Aynı kalıp. Misketle ilgili bakın yanına yazdım. Misket oynamayı sever misin? Tekrar söyle lütfen. Misket oynamayı sever misin? Hayır. Satrançla ilgili satranç oynamayı sever misin? Tekrar söyle lütfen. Satranç oynamayı sever misin? Evet. Bu şekilde örnekler yaptım. Burada sevgili yine aynı şekilde bak, dinle, takip et diyor. Do you like playing football, Alice? Alice, futbol oynamayı sever misin? Do you like playing table tennis, Mike? Mike, masa tenisi oynamayı sever misin? Bakın devam ediyor sohbet. No, I don't. But fakat I like playing table tennis. Hayır ama masa tenisini severim. Bu da diyor ki no, I don't. Sevmem. But I like playing chess. Fakat satranç oynamayı severim diyor. Yine aynı şekilde do you like playing chess, Jenny? Jenny, satranç oynamayı sever misin diye soruyor. Yes, I do. Evet, severim. Let's play. Haydi oynayalım diyor. Checkmate, şahmat. Oh my God, you are a chess master, Jenny. Aman tanrım, sen bir satranç ustasısın Jenny diye sohbet ediyorlar. Sizler de bunları tekrar tekrar edin. Dinlediğimiz metinle ilgili cümleleri kimler söylemiş, isimlerini yazın diyor söylüyor. I like playing chess kim demişti? Mike ve Jenny. I like playing football, Kevin. I like playing table tennis, Alice. I don't like playing football, Alice. I dislike playing table tennis, Mike. Bunları bu şekilde doldursun. Burada şarkı vermiş. I like school, school is cool. I like driving and I like coloring. I like singing and I like dancing. I like playing and I like learning. I like school, school is cool. Evet, burada bakın. İşte okulumu seviyorum, okul harika, çizim yapmayı, boyamayı seviyorum. Yani yan tarafta Türkçesini verdim. Bizden de buna benzer bir şey istiyor sevgili öğrencilerim. I like reading, okumayı, and I like writing, yazmayı seviyorum. I like helping, yardımı seviyorum. I like playing, oynamayı seviyorum diye sizler de şarkıyı bu şekilde doldurabilirsiniz. Burada sevgili öğrencilerim, düzeltelim. Böyle.
Evet, cümleleri diyalog oluşturacak şekilde sıralayın diye söylüyor. Bakın birinciyi zaten vermiş. Do you like singing and dancing? Şarkı ve dans etmeyi sever misin? Can you say that again please? Tekrar söyler misin lütfen? Üçüncü de do you like singing and dancing? Tekrar ediyor. Son olarak da yes I do severim. Yine aynı şekilde birincisi do you like playing table tennis? Masa tenisini sever misin? Pardon me slowly please. Affedersin yavaşça lütfen diyor. Tekrar soruyor. Do you like playing table tennis? Masa tenisi oynamayı sever misin? No I don't diye de 4 numarayı. Burada da cümleleri karışık vermiş, düzeltmemizi istiyor. Guitar like the playing I. I like playing guitar. Gitar çalmayı seviyor. Like I marbles playing don't with. I don't like playing with marbles. Misketlerle oynamayı sevmiyor. Dislike I cartoons watching. I dislike watching cartoons diye düzeltiyoruz. Like to comics reading you. Bunu da lütfen sizler yapmaya çalışın. Kalıbı belli zaten. Do you like, evet, reading comics şeklinde sıralayın. Yine de yazı vereyim. Do şimdi evet, do you, evet, like reading comics şeklinde bunu da düzeltiriz. Yine burada I like hoşlanma, I dislike hoşlanmama var. Dinlediğimiz zaman drawing and color tik atıyorsunuz. Singing and dancing çarpı. Playing the guitar tik. Playing chess çarpı. Watching cartoon çarpı. Flying a kite bak seviyormuş. Ya buna göre yapıyorsun. Burada da 159. sayfadaki stickleri yapıştırıyorsunuz. Chess oynamak yani dama satranç oynamak burada. Karton çizgi film bakmak burada. Bu resimleri uçurtma uçurmak. Evet. Çizgi roman okumak. Evet, burada çizimler, resim yapmak. Burada da İngilizce öğrenmek resimlerini yapıyorsunuz. Evet, devamında da I can say these words. Bu kelimeleri söyleyin diyor. Play table tennis. Bakın. Play chess. Satranç oynamak. Fly a kite. Uçurtma uçurmak. Ride a bike. Bisiklet sürmek. Şimdi aynı kalıplarla ilgili sizler söyleyin diyor. Ne öğrendik? Do you like kalıbını ve I like öğrendik. I don't like, I dislike. Olumlu. Evet. Burası olumsuz. Playing football, riding a bike, singing and dancing, learning English ile ilgili. Bunlar olumlu. Watching cartoon, playing chess, flying a kite, drawing and coloring ile ilgili olumsuz şeyler yazın demiş. Bakın yazdım. Do you like riding a bike? I like riding a bike. Do you like singing and dancing? I like singing and dancing. Do you like learning English? I like learning English. Do you like playing football? I like playing football. Bakın yukarıdakilerin hepsini sever misin? Severim diye cevapladım. Burada bakın sevmediklerim. Do you like watching cartoon? I don't like watching cartoons. Do you like playing chess? I don't like playing chess. Do you like flying a kite? I don't like flying a kite. Do you like drawing and coloring? I dislike drawing and coloring şeklinde bunları da yazdım. Burada da kalıp belli zaten. Do you like doing puzzles? Puzzle oynamayı sever misin? Yes, that game please. Say that game please. Tekrar söyle lütfen. Do you like doing puzzles? Puzzle oynamayı sever misin? Yes, I do diye sayfa 66 4. üniteyi bitiriyoruz. Evet, Kolay Okul kanalımıza lütfen abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım.
Eksik yanlarımız varsa söyleyebilirsiniz. İstediğiniz sayfaları söyleyebilirsiniz. Matematik kitabı ve Türkçe kitaplarını da çekiyorum. Onları da söyleyebilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. İyi dersler.